Öyle inanıyorum ki dedim. Öyle yapacağım dedi Sherlock Holmes sabırsızca. Ölümler arasında en sabırlı olanlardan olduğuma inansam da sözümün böyle alaycı bir şekilde kesilmesine sinirim bozulmuştu. Gerçekten Holmes dedim sertçe. Bazen sabrımı zorluyorsun. İşine o kadar odaklanmıştı ki şikayetime cevap verecek durumda değildi. Elini çenesine dayadı ve zarftan çıkardığı kağıdı dokunulmamış kahvaltı tabağının yanına koydu. Sonra zarfı aldı ve ışığa tutarak dışını ve ağzını inceledi. Bu yazı Porlock'a ait dedi. Düşünceli bir biçimde. Yazısını sadece iki kere görmüş olmama rağmen hiç şüphem yok. Süslü Yunan E harfi çok karakteristik bir özellik. Eğer mektubu Porlock gönderdiyse son derece önemli olmalı. Benden çok kendisiyle konuşuyordu. Fakat sözlerin uyandırdığı merak sinirimi alıp götürmüştü. Kim bu Porlock diye sordum. Porlock sadece nom de plume Watson. Fakat bu ismin arkasında kurnaz ve hilebaz bir insan var. Geçmişte yazdığı bir mektupta ismi sahte olduğunu belirtti ve onu bu büyük şehrin milyonları arasında takip etmemi imkansız kıldı. Porlock önemli birisi. Fakat önemli olan kendisi değil, bağlantısı olan kişi. Malta Palamudu ve köpek balığını düşün veya çakal ve aslanı. Güçlüyse eşlik eden önemsiz bir şeyi düşün. Sadece güçlü değil, aynı zamanda kötü, hatta şeytani. İşte bu kapsamda önemli. Profesör Moriarty'den daha önce bahsetmiştim değil mi? Ünlü bilim adamı ve suçlu, sahtekar. Terbiyeni bozma Watson dedi Holmes küçültücü bir tonla. Sahtekarlar gerçek yüzünü bilse de toplum farkında değil diyecektim. Güzel, harika bir dokunuş dedi Holmes. Beklenmedik bir şekilde iğneleyici bir espri anlayışı geliştirdim Watson. Artık buna karşı hazırlıklı olmalıyım. Fakat Moriarty'ye suçlu diyerek kanun nazarında iftirada bulunuyorsun. Zaten ilgi çekici ve akıl almaz olan kısım da bu. Tüm zamanların en büyük komplocusu, tüm şeytanlıkların yaratıcısı, yeraltı dünyası yöneten isim, ülkeler kurabilecek veya yok edebilecek bir beyin. Ta kendisi. Ama toplumun şüphesinden o kadar uzakta, eleştiriden o kadar muaf ve kendini geri plana çekmekte o kadar usta ki. Biraz önce sarf ettiğim sözler için seni dava edip incinmiş onuru için bir yıllık maaşını tazminat olarak alabilir. Sonuçta kendisi bir göktaşı dinamiklerinin yaz kitabının yazarı değil mi?
Evet, e, merhabalar. Bugün Sherlock Holmes serisinin en azından Ren Yayın Evi'ndeki kitabının e, son serinin son kitabı olan Korku Vadisi ile karşınızdayım. E, biraz önce Prolog sadece bir isim dediğinde Fransızca e, bir bölüm var, Nom de Plume. E, o, yani o kelimenin anlamı takma isim, yani mahlas demek. Kitabın e, sayfanın altında e, çevirmenin notu diye bir not düşülmüş. Ee, öncelikle kitabın ismi niye Korku Vadisi? Korku Vadisi aslında bir yer açıkçası, fakat birazdan değineceğim. Sherlock Holmes'e e, biraz önce bir şifreli mektup geliyor. Gördüğünüz gibi Moriarty'den geldiğini Sherlock Holmes ifade ediyor. Kitabımız Moriarty'yi aslında tanıtmaya yönelik yazılmış bir kitap ama çok fazla diyalog göremiyoruz. Hatta Sherlock Holmes onunla karşılaşmasını da göremiyoruz. Sadece Moriarty e, Sherlock Holmes'e meydan okuyor. Bunu görebiliyoruz. E, olayı Sherlock Holmes şifreli mektubu çözdüğünde Birlstone Köşkü'nde Bay Douglas isminde e, bir kişinin öldürüldüğünü duyumunu alıyor ve <clears throat> oraya e, gidiyorlar. E, Birlstone Köşkü'ne gittiklerinde e, bu köşkte Bay Douglas e, ölü bir vaziyette yatıyor, yani bir ceset. E, aynı zamanda Bayan Douglas eşi var. Bir de Cecil Baker isminde bir e, aile dostları var. Bay Douglas'ı çok eskiden tanıyor. E, bayağı bir eskiden tanıyor. E, Watson e, cinayeti Sherlock çözerken e, bir yürüyüşe çıkıyor kıra doğru. Aynı zamanda kırda Bayan Douglas ve Cecil Baker'ı e, gülüşüp e, konuşurken ve gülüş, gülüşürken görüyor. E, bu durumda Watson e, bu olayın bir aşk cinayeti olduğundan şüpheleniyor. Yani Bay Douglas'ın aşk cinayetine kurban gittiği gibi bir düşünceye kapılıyor ve bunu Sherlock Holmes'e aktarıyor. Sherlock Holmes de başta öyle sanmasa da bu e, düşünceyi de göz ardı etmekten de çekinmiyor haliyle. Tabii daha önceki tanıtımda dediğim gibi Sherlock Holmes olayı çözene kadar düşüncelerini başkalarıyla başla, e, düşüncelerini başkalarına aktarmayan bir insan ki kitapta bunu da göremiyoruz. Çünkü Sherlock kendi düşüncelerini bize aktarmıyor. Biz Watson'ın e, düşüncelerini e, görebiliyoruz. Yani varsayımını daha doğrusu görebiliyoruz. Ee, aynı zamanda kitabın ikinci bölümünde Bay Douglas'ın ceset, bu arada e, şunu söyleyebilirim, Bay Douglas'a ait değil ama kime ait olduğunu da söylemeyeceğim. Çünkü Bay Douglas'ın yaşamıyla ilgili bir bilgi vermiş olurum. Bay Douglas'ın yaşayıp veya yaşamadığı ile ilgili bilgi vermeyeceğim. Ama Bay, e, oradaki cesedin şunu söyleyebilirim. Pompalı, ucu kesilmiş bir pompalı tüfekle öldüre, öldürüldüğünü de söyleyebilirim. E, ki cesedin silah sesini duyan e, Bayan Douglas cesede doğru koşarken e, Cecil Baker e, hizmetçi onu aşağıya indirmemesini söylüyor. Cecil Baker ondan önce iniyor. Aile dostları. E, Bay Douglas çok kıskanç biri değilmiş e, aslında ama tabii son zamanlarda Cecil Baker'dan eşini kıskanmaya başlamış bu arada. Kitapta öyle de bir kısma yer veriliyor.
E, şu notlarıma bir göz gezdirdiğimde e, Bay Douglas'ın yaşamına dediğim gibi ikinci bölümde odaklanıyoruz. Bay Douglas e, bir lonca teşkilatına üye oluyor Chicago'da. E, bir hayırsever bir kurum olduğunu düşünüp bu lonca teşkilatı üye oluyor. Fakat e, ya bazı yerlerde, yani bazı ülkelerde diyeyim daha doğrusu, sandığı kadar masum değil. E, Loca üç yüz kırk bire gidiyor Bay Douglas. E, sebebi Chicago'da bir suç işliyor ve bu yüzden oraya gidiyor. Kendisi çok cesur bir insan. Burada kitapta sık sık da yer veriliyor buna. E, suç işlediği için yakalanmak adına Loca üç yüz kırk bire gidiyor. E, bu Loca üç yüz kırk bir sanılanın aksine, Chicago'daki locanın aksine birazcık daha e, katillerin ve suçluların bulunduğu bir yer. Yani suçluların e, normal karşılandığı bir yer. Aynı zamanda e, güvenlik güçleri buna el sürmüyorlar. Çünkü normal karşılanan bir durum haline gelmiş. Yani daha doğrusu artık o e, suçluluk, daha doğrusu suçlular o kadar e, sağlam bir temel atmışlar ki güvenlik sağlanmıyor orada. E, daha sonra e, kitapta Moriarty'yi dediğim gibi yakından tanıyoruz. Notlarımı verdim. Kitapta bir de şöyle bir durum var. En tehlikeli sandığımız kişi aslında en masum kişi çıkıyor. Ve bu beni e, çok ters köşe yaptı gerçekten kitapta. Buna çok şaşırdım. Onun haricinde dediğim gibi aslında bu Moriarty'nin birazcık oyunu olduğunu görüyoruz kitabın sonuna doğru. Kitapta daha fazla da notlarıma şöyle bir göz gezdirdiğimde e, yer verebileceğim e, fazla da bir yer yok. Korku Vadisi diye anılıyor kitap bu yüzden. O Loca üç yüz kırk birin olduğu yer e, kimilerine göre Korku Vadisi olarak anılıyor. O yüzden de kitabın adı Korku Vadisi. E, kimilerine göre de Ölüm Vadisi aslında, çünkü hatta bir kişiyle konuşuyorlardı galiba, bir diyalog. Buranın Ölüm Vadisi olduğunu söylüyordu. E, Bay Douglas gençliğinde, aslında ismi de Bay Douglas değil, isminin ne olduğunu falan söylemeyeceğim. E, kitabı okurken Bay Douglas'ın ikinci bölümde yaşamını görürken öğreneceksiniz. E, o Loca üç yüz kırk bire doğru giderken, seyahat ederken yolda bir yine aynı ona locaya üye bir kişiyle karşılaşıyor. Ona buranın e, Ölüm Vadisi olduğunu söylüyor. Yani kimilerine göre Korku Vadisi, kimilerine göre Ölüm Vadisi. Ee, onun haricinde dediğim gibi çok yani güzel bir kitap ama Sherlock Holmes sanki bu kitapta birazcık daha geride kalmış gibi. Çünkü Sherlock Holmes sadece olayı en başından çözüyor. Yani ilk sayfalarda olayı çözüyor, daha doğrusu aşk cinayeti olduğu sanılıyor fakat e, sanılıyor yani, yani devamını söylemeyeyim. İlerleyen zamanlarda Sherlock Holmes birazcık daha geri kalıyor. Bay Douglas'ın yaşamına odaklanıyor. Sonra kitabın sonunda son söz olarak Sherlock Holmes devreye giriyor. Moriarty'den yine bahsediyor. İşte biraz önce okuduğum bölümden de Profesör Moriarty'den bahsediyor. Profesör Moriarty dizisini ve filmini izleyenler bilir. Sherlock Holmes'un dizisini, filmini izleyenler. Ee, kendisi aslında bir suçlu ama yani toplumda öyle görünmeyen bir suçlu. Yani profesör zaten kendisi.
Dediğim gibi çok, yani baş düşmanımızla aslında ilk tanıştığımız kitap e, Korku Vadisi. Dediğim gibi Sherlock Holmes kendi kitap, bu Korku Vadisi hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. E, bu arada Sherlock Holmes serimiz bitti. Dört kitaptan oluşan bir seriydi. E, devamı da var. Bu Ren Yayın Evi'nden olan seride. E, Martı Yayını, Martı Yayın Evi'nden olan beş kitaplık bir seri var. E, Akıl Oyunlarının Gölgesinden itibaren başlayan seri bilenleriniz olacaktır. E, bu seriye başladım yakın bir zamanda. beş kitabını da bitirmeyi düşünüyorum yaklaşık bir ay içerisinde veya bir buçuk ay da olabilir, bilmiyorum. E, bitirince onun da videoları en kısa zamanda gelecek. E, her kitap bittikten sonra notlarımı çıkardıktan sonra tabii ki videolarını da çekeceğim. E, onu da aynı şekilde bir e, oynatma listesi halinde yayınlayacağım. E, bu da bu videolar da bu arada oynatma listesi olacak. E, şu anda dört kitabın da videosu. Yani o zaman başka bir kitap tanıtım videomuza görüşmek üzere. Bu Sherlock Holmes serimiz bitti. Gerçekten bitmesine çok üzüldüğüm bir seri oldu. Çünkü Sherlock Holmes okumaktan gerçekten çok büyük bir zevk alıyorum. Beni çok içine çeken bir kitap. Hatta en sevdiğim kitap olduğunu da söyleyebilirim. Ya sanki bunu ilk Kızıl Dosya'da, Kızıl Dosya'yı tanıtmadan önceki başında da belirtmiştim. Sanki Watson ve Sherlock olayı anlatırken ben onların yanındaymış gibi hissediyorum. Ee, gerçekten çok betimleyici unsura yer verildiği için kendimi, kendini çok olayın içine çeken bir e, hikaye. Yani daha doğrusu Sherlock Holmes hikayeleri. Başka bir kitap tanıtım videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.